love it. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهد فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله اما بعد فيا عباد الله اوصيكم بتقوى الله وطاعته ان الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في كتابه الكريم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات واولئك لهم عذاب عظيم صدق الله العظيم Muhterem Müslümanlar bu haftaki hutbemizin konusu Muharrem ayı ve Kerbela hakkındadır. Rabbimize sonsuz şükürler olsun ki Hicri 1435. yıla girdik. Hicri takvimin ilk ayı olan Muharrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hürmete şayan bir ay diye nitelendiği nitelediği sayısız lütuf ve hikmetlerle dolu kutlu bir aydır. Muharrem aynı zamanda hüzün ve ibret ayıdır. Bizlere yüreklerimizi sızlatan Kerbela'yı hatırlatır. Kerbela Efendimizin güzide torunları Hazreti Hasan'la beraber cennet gençlerinin efendileri sözüyle yücelttiği Allah'ım ben onları seviyorum sen de onları sev diye dua ettiğim adını bizzat kendisinin koyduğu Hazreti Ali ve Hazreti Fatıma'nın iki ciğer paresinden biri müminlerin göz bebeği Hazreti Hüseyin Efendimizin ve Ehli Beyt'ten yetmişten fazla müminin şehit edildiği yerdir. Değerli kardeşlerim yürekleri dağlayan bu acı Resulü Ekrem Efendimiz'e onun âline ashabına ve ehli i Mustafa'ya muhabbet besleyen her müminin öteden beri ortak hüznüdür. Nitekim Allah'la Efe Hazretleri ümmetin bu hüznüne şu dizeleriyle tercüman olmuştur. Bugün mahı muharremdir. Muhibbi hanedan ağlar. Bugün eyyam-ı matemdir. Bugün ab-ı Hüseyin-i Kerbela'yı elvan eden gündür. Bugün aşkı ı olan Ali Divanalar, ağlar. Aziz müminler, Hz. Hüseyin Efendimiz ve arkadaşları bu acı hadisedeki asil duruşları ve haksızlıklar karşısındaki onurlu mücadeleleriyle sonsuza dek müminlerin gönüllerinde taht kurmuşlardır. Onlara bu zümrü görenler ise Müslümanların ortak vicdanında ebediyen mahkum olmuşlardır. Her şeyden önce Hz. Hüseyin'in Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin izinde soy, sok, aşire, asale, bakan kaygısı gütmek sizin giriştiği ve canını feda ettiği mücadelesi hepimize önemli teşkil etmelidir. Hiç kuşkusuz Hz. Hüseyin Kerbela'da şehadetiyle zalimlere üstün gelmiştir. Bugün Kerbela olayında Müslümanlar olarak Hepimize düşen vazife onu doğru okumak ve doğru anlamaktır. Kerbela'yı anlamanın yolu Hz. Hüseyin'i doğru anlamak ve Hüseyince yaşamaktır. Bugün bize düşen böylesi müessif bir hadiseyi kin, nefret ayrılık ayrılığa değil, birlik beraberlik, sevgi, saygı, muhabbet ve hoşgörüye dönüştürmektir. Zira Kerbela üzerinden bir ayrılık gayrılık oluşturmak müminler topluluğuna asla yakışmaz. Ancak üzülerek şahit oluyoruz ki son yıllarda yaşanan olaylar mezhebi, meşrebi ne olursa olsun İslam toplumunun Kerbela'yı Hazreti Hüseyin ve arkadaşlarını hala doğru okumadığını, doğru anlamadığını ortaya koyuyor. Onun içindir ki bugün etrafımızda nice kerberalar yaşanıyor. Bağdat'tan, Şam'dan, Kahire'den, İslamabad'dan ateşler her gün yükseliyor. Sadece Irak'ta ayda ortalama bin insan can veriyor. Şam'da yüz binin Üzerinde insan hayatını kaybetti. Milyonlarca insan yeniden, yeniden yurdundan, evinden, barkından oldu. Çocuklar umutlarını, hayallerini, geleceklerini yitirdi. Kardeşlerim, yeni Kerbelaların yaşanmaması için ortak bir dine ihtiyacımız var. Yüreklerimizi birleştirmeye, gönül kapılarımızı birbirimize açmaya ihtiyacımız var. İşte bu yüzden Muharrem bizim için ortak bir hüzün mevsimi olduğu kadar adaleti, hikmeti, merhameti, kardeşliği, dostluğu hatırlatan ibret sofraları da olmalıdır. Muharrem'i Müslümanların kardeşlik ve beraberlik şuurlarının güçlenmesi için fırsat bilmeliyiz. Geçmişin acılarını bize yeniden yaşatmak, gönüllerde kapanmaz yaralar açmak, ortak değerlerimizi ayrılığa, kin ve nefrete dönüştürmek isteyenlere tek yürek halinde gereken cevabı vermeliyiz. Böylece Yüce Rabbimizin hutbemin başında okuduğu kendilerine apaçık dediler geldikten sonra parçalanıp ayrılığa düşenler gibi olmayın. Emrine uygun hareket etmenin hazrını ve kazanımlarını hep birlikte müşahede ederiz. Değerli kardeşlerim, Hz. Hüseyin'in en büyük gayesi kendisinden sonra yeni kerbelalar yaşanmamasıdır. Onun şehadetinden önce yaptığı şöyle bir dua vardır. Geliniz hep birlikte bu duaya bir kulak verelim. Yüce Rabbim eğer gökten yüce merhametinle bana güç ve kuvvet indirerek düşmanlarıma karşı zafer insan etmeyeceksen benim şehadetimi Muhammed ümmetinin hayrına ve kurtuluşuna vesile kıl. Allah'ım ben zulme, haksızlığa, dayatmaya karşı hak hakikat adına yürüdüm. Gerekirse bu canımı vereyim. Rabbim eğer galip gelmeyeceksen sırtın yere düşecekse hatta bağına akan kanını bir hayırın Müslümanların silkinişinin ve güçlenmesinin sebebi kıl. Bu vesileyle sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin torunu cennet gençlerinin efendisi şehitlerin serdarı serçeşmesi Hz. Hüseyin Efendimiz ve Kerbela şehitleri başta olmak üzere hak için, hakikat için, hürriyet için, adalet için, ahlak, erdem ve fazilet için, iz izzet ve şeref için can veren bütün şehitlerimizi rahmet, minnet, şükran, saygı ve tazim ile yad ediyoruz. Aziz müminler, hutbemiz burada bitmiştir. Bir yardıma davetimiz vardı, hayra davetimiz vardı. Şişli ilçesinde bulunan camilerin ve Kur'an kursları ihtiyaçları ile diğer dini ve hayri hizmetlerde kullanılmak üzere siz cemaatimizden yardım talep olunmaktadır. Allah'a Teala ibadetlerimizi de hayırlarımızı da kabul etsin. Taiben <laughs> inne zenbe kemme la zenbe la samimiyetle tövbe eden mümin hiç günah işlememiş gibi affu mahfur olur. Estağfurullah elazîm ve bihisallahu elleyh الحمد لله حمدا الكافرين والصلاه والسلام على رسولنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين كعظيمه دينه وتكريمه فخامه شان شرف الصافيين فقال عز وجل من مخبرا بامرا ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما خصوصا منهم على الامام على التابعين حضرت ابي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابه والتابعين والائمه المجتهدين اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم انك حميد مجيد Allahümme sülhü'l-İslam'a ve'l-müslimeen Allahümme eyyet kelimete'l-hakki ve'l-din Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle Devletimizi ve milletimizi her türlü tehlikelerden koru Bize dünya ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eyle Bizi, anne ve babamızı, bütün inananları bağışla Şüphesiz sen işiten ve dualarını da kabul edensin. Bizim de dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. İbadet Allah. İnnallâhe <laughs> <laughs> ya'm bil adli vel ihsan ve يَعْنُزُنْكُمْ لَعَمِلَتُمْ تَذَكَّرُونَ Sadakallahul Azim. Okumuş olduğum ayetin kelimede Cenab-ı Hak şöyle buyurmaktadır. Muhakkak ki Allah adaleti, iyiliği, akrabaya yardım etmeyi emreder. Çirkin işleri, fenalık ve azgınlığı da yasaklar. O düşünü tutasınız diye size öğüt verir. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه اسفل سافلين <applause> الا الذين امنوا وعملوا الصالحات فلهم اجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون. فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا الله أكبر سمع الله لمن حمده الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر السلام عليكم ورحمه الله السلام عليكم ورحمه الله